Google'dan Cursor'a rakip Antigravity'yi deniyoruz birlikte. Kuracağız ve bir iki test yapacağız. Cursor gibi olduğunu iddia ediyor. Buradan uygun olanını indirdim sistemime göre. Kurulumu yaptım. Hızlıca başlangıcı yapalım. İlk başlangıcı birlikte yapmak istiyordum. Da bunu niye taşı? Heh, tamam. Taşıyabildim şu anda. Hoş bulduk. Devam. Cursor'dan alabiliriz. Dark tema tabii ki de. Tamam. Bu seçtikleri ajan kararları. Use default. Tamam. Next. 7 tane extension yüklüyoruz. Tamam, bunlar benim Cursor'da olanlar. Google'la giriş yaptırıyor. Onu hemen yapıyorum arka planda. Kabul ettim. Burada olay şu. Şu an yeni çıktığı için aslında Claude 4.5'da vesaire çok fazla ücretsiz kullanım hakkı sunuyor. Bunu kullanmış olacağız. Ne yapalım burada? En son bizim bir uygulamamız vardı. Bir önceki videoda link bırakacağım buralarda bir yerlere, görebilirsiniz. Orada bir uygulama yapıyorduk Work Area isimli. Buradaki hatayı çözdüreceğim. Diğer videoda yarım kalmıştı izlediyseniz. İyi, hem burayı da denemiş olacağız. Şimdi Gemini 3 Pro High'dan bir başlayalım. Frontend, backend, tamam şimdi. Tamam, add şeklinde alabiliyorum aynı şekilde. Bunu da alabiliyorum. Burada Excadrive tarzında bir ortak çalışma alanı yaptım. Sorun şu. Metin yazmak için metne tıkladıktan sonra alert kutusu geliyor ve tıkladığım yerde yazı oluşuyor. Bunun yerine Paint'teki gibi metini seçince ekrana tıkladığım yerde bir metin kutusu açılsın. Kutusu açılsın ve burada metini yazalım. Bakalım bunun performansı nasıl olacak? Gemini 3 Pro ile yapıyoruz. Burada da görebilirsiniz. High'la. Deneyelim, ücretsiz hak vermişler.
Tamam, Cursor'dan alışık olduğumuz data arayüz. Şimdilik bunları geçiyorum ben. Task list'i bu şekil verdi. Bak. Cursor'a göre bu hoşuma gitti. Tabii ki İngilizce çalışıyor. Büyük ihtimal Türkçe yanıt veremiyordur şu an. Yani Cursor şuraları Türkçe yazabiliyordu örneğin. Bakın, şunları okumak size çok şey katacak aslında. Yapay zeka burada neyi düşündü diye bunları okumak önemli. Hem alabileceğiniz hataları önceden görüp yanlış düşündüğü şeyi kendisine söyleyince daha düzenli sonuçlar alabiliyorsunuz. O yüzden şunları okumak önemli yaparken. Tamam, şu an öğrendi komple ve ne yapıyor? Implementation plan verdi bize. Oho. Şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Google'un yayınladığı MD diye bir olay vardı. Yapay zekanın hızlıca tanımasını sağlayan o dosyanın aynısını yaptı şu anda aslında. Yapacağı şeyleri tek tek söyleyerek. Neydi o ya? Dur, bununla uğraşırken. Implementation Plan MD, evet. Bak, MD'yi oluşturmuş. Şimdi ben buna onay vereceğim. Bir okuyalım. İşte text on enter or shift enter'la. Tamam. Devam et. Yapalım bu değişiklikleri. Şimdi benden onay bekledi. Cursor'da tabii bunların hepsi daha küçük ekranda daha hızlı bir şekilde yapıyoruz. Burası biraz farklıymış. Ama para vermek istemeyenler için başlangıçta güzel bir seçenek şu an için. Yeni çıktı zaten. Yanlış hatırlamıyorsam bugün çıktı. Saat şu an görebilirsiniz gece 12.30'a geliyor. Ben de hemen taze taze çekmek istedim videosunu. Kullanalım birlikte diye. Bakalım bir önceki videoda aldığımız Cursor'la yaparken aldığımız hatayı çözebilecek mi? Çünkü ben çözebileceğine inanıyorum. Çünkü Cursor'da o son şeylerde biraz kafayı yemişti. Şey yapamıyordu. Canvas içinde bu text input overlay işlemlerini yapamadı. Ama burada store direkt şey driving store oluşturduğu için ben yapabileceğini düşünüyorum tekte.
Bir bakalım Drive'ı bozacak mı acaba ya? Normalde buraya bulaşmaması gerekiyordu mesela. Gemini 3 Pro biraz sıkıntı gibi duruyor. Olmadı bunu zaten şeyle de deneyeceğiz şurada. 4.5 Thinking modeliyle. Bir bakalım ne yapacak. Limit doldu mu? Nasıl lan? Sadece 4 dosya değişti, hemen <laughs> limit doldu dedi. O zaman bu Gemini'de iptal. Bir şeyi merak ediyorum ben. Ne yaptı? Onu bir hemen kontrol edelim bir saniye. Burada projeyi açayım. Work Area'ydı. Bunun hem backend'ini hem şeyi benim Commander'da açıyorum. Bir saniye. Bu backend'imiz olsun. Npm start ve boşluk büyük şeye geçmişiz. Bu da frontend'imiz olsun. Bu da npm run dev. Ve bir böyle yapacağım. Bunu alayım. Şöyle bir yer oluşturayım. Bunu buraya, bunu buraya. Tamam. Bir de Commander'ımıza bakalım. Backend'de düzgün çalışıyor mu? Tabii npm run dev. Bunda da onu vermem lazımdı. Şimdi test edelim. Test dedim. Yeni oda oluşturdum. Enter. Şu an metin yazamıyorum kanvası. Serbest stilim devam edebiliyor. Silgi siliyor da metin kısmında sorunu ama en azından şey gitti. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Ekran gidip gidip geliyordu en sonda. Yani bir şeyleri doğru yaptı ama tekte çözemedik. Şuradan bir model değiştirip de denersem bir şeyler olabilir gibi. Bir de bunun fiyatlandırmasına da bakacağız. Toolbar'da metini seçince herhangi bir şey olmuyor. Tool'u yanlış yazmışım da o anlar ya. Bak direkt yapay zeka farkı. Burası Türkçe'de işte. Bakalım ne gelecek. Tabii bu sırada <laughs> Türkiye'nin maçı da dönüyor ama ben yetiştirebilmek için hızlısından Videoya başladığım için maç yanda oynuyor. Canvas'a tıkladığınızda metin kutusu açılmıyor mu? Hangisini test edip ne olduğunu görelim. Şu an çalışıyor. Bunu skip diye bir seçenek yok mu burada? Bak mesela bu eksik Cursor'a göre. Burada bir skip seçeneği olmalıydı. Bu onu yaparken biz de bir şey bir bakabiliriz ya. Dur bir. Burada Antigravity'nin fiyatlandırmasına bir bakalım. Fiyatlandırma vermişler. Tamam. Şuradan birlikte bakabiliriz. Individual plan demiş. Unlimited tab, unlimited comment request, access to 4.5 OS, generous rate limits. Görkem yani çok açtık diyordu. Team plan var, Enterprise var. Henüz gelmemiş. İşte bunun fiyatı belirleyici olur. 20 dolar olduğu bir yerde Cursor'ın bunun 10 dolar gibi bir şey olması işleri değiştirebilir. Henüz daha fiyat belirlenmemiş. O zaman biz şeyden devam edelim. Şunu tekrar sola sabitleyeyim. Sağa gelecek olan kapanmış mı? Ben bir tane daha açarız ya. Oda kodu. Aa, metin kutusu geldi. Vay. Ama sürekli takip ediyor. Ben yapmıştım bir şeyleri, dur. Geri bozdun mu? Yo. Niye böyle bir şey yaptı? Metin dediğimde az önce nasıl getirdik lan onu? <laughs> Acaba farklı bir şey mi var? Geri gel, geri gel. Yok abi, şu an gelmiyor. Canvas'a tıklayınca metin kutusu gelmiyor. Tıkladığım yerde. Pending bekleyen diyor da. Reject et ya.
Başarabilirsin. Position olmadığı için. Tamam, hatasını gördü. Bir test edelim bakalım ne olacak. Tabi burada bir de bizim şeyi almamız gerekiyor da şu oda kodunu bunu sola at. Oda kodu. <laughs> Lan. Bunu da düzeltmemiz lazım. Oda kodu. Link kopyala deyince bir sıkıntı oluyor da. Bir isim mi girin diyor. Ne alaka? Oda koduyla girmesi lazımdı. Neyse, orası da hatalıymış. Bunu düzeltmemiz lazım. Ha. Ya şunu al. Kendi <laughs> yaptığım şeyi unuttum resmen. Tamam, şu an bir deneyelim ne olacak. Yenile. Metin. Acaba enter tık, shift enter tık. Yok abi. Acaba bir responsive sorunu mu var diyeceğim de yok. Metine tıkladığım yerde herhangi bir şey yapamıyorum. Diğeri aynen yürüyor ama metin olmuyor. Şöyle diyeceğim. Metini seçtikten sonra ekranda mouse'yi tıkladığım yerde metin kutusu çıkmıyor. Ve sonuçta ücretsiz kullanalım mı? Her ay bu ücretsiz bir şeyler veriyordur büyük ihtimalle. Hem diğer video için de devam oluyor. Hala görünmüyor mu? Görünmüyor. Şimdi bundan sonra bir de şey deneyeceğim şurada. GPTO'su. Kabul ettim de sen bundan niye iki tane çıkardın ekledin? Use Store'da niye iki tane çıkardı ekledi acaba? Accept all. Browser setup.
Bakın böyle bir uzantısı varmış bunun. Browser setup bizim. Ha, otomatik go live gibi bir şeymiş ya bak. Ajan direkt kontrol edecek. Vay. Bak bu güzel olabilir işte. Saf agent ana sayfayı açtı ama Canvas sayfasını açamadı. Hemen. Ajan açamadı. Atladı o. Dur. Hemen bakıyoruz. Konsoldan bizim kontrol etmemizi istedi. Hemen test edelim. Şurada metini seçtiğim anda şurayı da konsola alacağız da. Bir sakin, şurayı konsola al. Metin. Bunları bir atayım ya ben ona. Bence bir şeyler yapabileceğiz gibi duruyor. Tamam. Anında gel git yapıyormuş. Sorunumuz oymuş. Çünkü az önce de bir açıldı fark ettiyseniz. Bunu kapat. Accept all. Test vakti. Work area'da bir test edelim hemen. Bu sefer de Canvas'ı tamamen kapattı. İlk soruna geri döndük. Tekrar bir şurada yayınlayacağım. Test dedim. Metin. Error'a bakalım. Evet, şu error'u buna göstermem lazım. Şimdi o error'ı anlayıp oradan bir şey çıkartacak bize. Analiz geliyor.
Genel olarak yani uygulama zaten genelde Visual Studio açık kaynak olduğunu biliyorsunuz Visual Studio Code'un. Oradan alıp kendilerine uyarlayıp üretiyorlar. Visual Studio Code'la her şeyi aynı. Cursor'dan ne artısı olacak? Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla Google Chrome'u açıp entegre olması bir artıydı ajan modu olarak ama o da işe yarayamadı. Ajan kendi kendine test yapamadı. Daha gelişmesi lazım bence. Henüz Cursor'ın yerini alabilecek düzeyde değil gibi duruyor. İşte budur ya. Test edildi. Nasıl ama? Tamam, hatamızı bitirdi ya. Klasik metin kutusu. Şimdi şöyle bir şey var. Sağ tıkta ve sol tıkta metindeyken geliyor. Mesela seçte ben evet hadi onu da ekleyelim. Madem yaptı. Hadi. Toolbar'dan seçe tıkladıktan sonra herhangi yazılmış bir metinin üstüne çift tıklayınca o metini düzeltebilelim. Seç aracıyla bir metin seçtikten sonra o metne çift tıkladığında tamam, güzel. Ya yine ne varsa Claude Sonnet'te var. 4.5 gerçekten çok iyi bir model kod yazarken her şeyi anlıyor. Bazen kafayı yiyor. Onda yeni sekmeye geçip eskisi olayı anlatıp tekrar devam etmeniz gerekiyor. Ama genel olarak harika. Yine açtı. Okumadan devam et dedim. Şu an test ediyoruz. Ya test projesi. Ama yine bir göz gezdirecek olursak yapacağı her şeyi söylemiş. Edited demiş. Her şeyi açıkladı ya. Bak bu güzel işte bak. Cursor'da bunun olması lazım. Şuradan proceed'e basınca otomatik şey yapacak. Ben buradan devam et diyorum. Aynı şey.
Yani benim hoşuma gitti. Genel olarak güzel. Bu olay çok hoşuma gitti aslında. Bu ayrıca bir güzel olmuş. Acaba bu MD'leri nereye park ediyor? Yani park ediyor dediğim kaydediyor çünkü. <laughs> Niye park dedim? Bir süre sonra büyük ihtimal siliniyordur bu MD'ler. Implementation planlar. Geldi. Yani <laughs> ona ben park ediyor diyorum. Geçici kalanlara. If editing. Tamam, şu şeyleri açıklamış. Input overlay'de yapıyoruz. Bunları kabul et. Tamam, onu da güncelle. Hadi. Bu arada maç kaç kaç oldu acaba, ona da bir bakalım yanda. 2-2 hala. Hadi gol yemezsek iyidir. Ya bu sonuç güzel bir şey İspanya'dan. İyi. Geri dön. Mevcut shape güncellendi. Şimdi Enter tuşu handler'ı da güncelleyelim. Evet, Enter'a basınca yeni shape yapısının yeni state'lere göre uyarlanması lazım. Çünkü şu geldi bir de. Bu da şundan dolayı, yani yüzlerce text olduğunu düşün. Hangisine tıklandı, ne yapıldı onu belirtmek için editing shape ID'yi uyguladı. Buna göre Enter tuşunu da ayarlamak zorunda. Editing shape ID null set edelim. Evet. ID'yi setleyecek şimdi null olarak. Yeni için. Yalnız 4.5'u bayağı kullandırdı. Bak Gemini 3 hemen iki düzenlemede gitti ama 4.5'un hakkı çok verilmiş. Ücretsiz kullanmak isteyenler için alternatif kesinlikle. Cursor'da hakkınız vesaire bittiyse. Tamam, şimdi yaptığını iddia ediyor. Bana yapmış ya ama Enter'a bastığım anda kaydetme hatası var. Şunları veriyorum. Hemen geliyoruz buraya. Düzenleyip Enter'a basınca kayıt etme hatası. Nerede patlamış? Overlay'de. Not defined. Bir şey tanımlı değilmiş. Neyse, hızlıca düzeltelim. Ha, importlarda şey hata verdi. Tamam, şurada. Anladım. Text. Hı, tam olarak şu dediğim.
Devam et. Başka bir yazılım diline gitti aklı. Onu yanlış yaptı. Şu içten çekmemesi gerekiyor. Eski tip yazımda kaldı. Bir tık yavaş çalışıyor gibi ama. Sanki şey çok daha hızlı gibime geldi bir an. Cursor'da bu tarz şeyleri daha hızlı yanıt alabiliyordum gibi. Accept. Accept all. Tamam, yaptığını iddia ediyor. Hemen bakalım yapabilmiş mi? Evet. Yapıldı. Klasik metin. Hı, tamam. Güzel, bu sorunu halletmiş olduk. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Böyle birçok yapay zeka kullanım içerikleri gelecek. Bunu da ilk elden denemiş olduk. İlk videoyu da izlemek isterseniz kanalda bulabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.